Ben size bir şey göstereceğim. Bakın, üç gün boyunca bir like almadım lan. Ama şu an aldım ve atmayacağım. Bunu siz Kayzer'e gönderin. Çünkü ben bilmiyorum. Bir de üç gün boyunca bir abone, bir like almadım lan. Bir like. Like, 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 like. Adamlar şöyle de yapmıştır artık. Lan yeter amına koyayım. Atma lan. Bir yemek için götünü mü vereceksin? Demişlerdir. O yüzden beğenmemişler. Ne yazdığım da belli değil ki. Bunu Kayzer'e yollayın.